Ey kullarının amellerine hakkıyla karşılık veren Deyyan! Ey kullarına güven veren Rabbimiz! Eğer benim sonumu bedbaht, kötü yazdıysan bahtiyar yaz. Adımı kötülerin dosyasından sil ve beni takva sahibi biri olarak kayda geçir. Sen bana Enbiya suresinin 105. ayetinde haklarında güzel kararlar geçirdiğini bildirdiğin kullarının arasına girmeyi nasip eyle. Bütün düşmanlarıma karşı bana yardım et. Kıyamet günü beni Peygamberler aleyhisselam zümresinde haşret. Kötülerin derekesine düşmekten beni muhafaza et. Şüphesiz duaları hakkıyla işiten ancak sensin. Ey acıyanların en merhametlisi, rahmetinle duamı kabul eyle. Amin.